Fatih bu kalsın. Aldatan koca eve nasıl bağlanır? Urganla mı, halatla mı? <laughs> Bu kocayı eve nasıl bağlayacağız? Konu başlıklarımız çok güzel.
Zincirle mi? Çünkü urganı murganı koparabilir.
Zincirle mi? Ya da bırakacaksın. Zincirini falan koy vereceksin. Gitsin ne hali varsa görsün.
Nereye giderse gitsin. Ama işte o da kolay değil, onu söylemek de değil tabii ya.
Değil değil mi?
Şimdi yüreği,
Ya hocam siz çok tatlısınız. Genelde erkekler anlamaz değil mi? Yani böyle bir erkeğe anlattığınız zaman hadi canım der.
evet. Vallahi
Hocam gerçekten bir e, kadın hassasiyetiyle gördünüz mü ne dedi? O da çok zor bir durum dedi.
ama ne ne ama neden ama şöyle yani binlerce mesaj geliyor. O gelen mesajlardaki o kadınların feryadını duyuyorum ben ve üzülüyorum. Neden üzülüyorum? Diyor ki mesela eşi aldatıyor. Biliyor, susuyor. Neden susuyor? Güvencesi yok. Biliyor annesi babası yanında değil. Biliyor çocukları var. Ve sonuçta kendi ayakları üzerinde duramıyor. Neden duramıyor? Zamanında erkenden evlendirmişler. Okuma şansı olmamış. Kendi işle ilgili imkanı yok. Bütün bunlar onu hapsediyor.
Tabii.
E şimdi hangi kadın başkasıyla eşini paylaşmak ister ya? Hangi kadın bu konuda rahatsız olmaz? Bunu ciddi anlamda kalbi kırılmaz. Kırılıyor. Ama düşünün o kırılmışlıkla ilişkiyi idare ediyor. Aslında nefret ettiği bir insanla aynı yatağa giriyor. Bu da çok kötü bir şey.
Çok zor.
Neden? Çünkü yaşadığı olaylar sevgi bir noktadan sonra artık nefrete dönüyor.
Bu daha çok yıpratıyor insanı.
Tabii.
O yüzden e, dertleşmek üzere sizi bekliyoruz. Ama şimdi sorularla devam edeyim. Kaynanası hanımefendiye borç vermiş. İki ay sonra da bu borcu faiziyle geri istemiş.
Vay be. Bankacılık mı yapıyormuş bu?
Efendim?
Ba- ba- bankacı kaynana gibi faiziyle beraber istiyor.
Faiziyle istemiş. Evet, enteresan.
Allah Allah.
E, kaynanama anne demesem.
Ayıp olur mu? Sen yine anne de ama <laughs> yani ayıp olma. Valla bu, bu bence bunu eğer faiziyle istiyorsa anne demesen olur ama bence yine şöyle. Yani şimdi anne babalarla ilgili kesinlikle şunu söylüyorum. Anne babayı, yani eşinin anne babasını sevmeyebilirsin ama saygı duymak zorundasın.
O kendini banka gibi düşünmüş.
Banka gibi düşünmüş.
Bankadan da bunu alsan faiziyle geri ödeyeceksin. E ben sana veriyorum.
Tamam da senin evladın o ya. Ama evladın senin o. Yani olur mu öyle şey? İnsan dostundan bile e, borç e, para alıyor da bu dostunun yapmadığı şeyi annesi insana yapar mı ya? Bence çok vicdansızca bir durum bu. Tamamen gözünde tamamen gö- gö- gözünde dolarlar olan bir kaynana var ortada.
Yapar yapar hocam. İnsan, insan figürünün işin içine girdiği her şeyde her an her şeyi beklemek gerekiyor bu hayatta.
Evet.
Ben bu programda ve dinlediğim hikayelerde bunu öğrendim.
Evet.
Şimdi beyefendi diyor ki karım evlenmeden önce bana çok aşıktı. O kadar seviyordu ki beni. Ama evlendikten sonra yüzüme bile bakmıyor. Acaba evlilik gerçekten söyledikleri gibi aşkı öldürüyor mu?
Şimdi şöyle, evlilik aşkı öldürmüyor ama aşkın bir süresi var. iki yıl sekiz ay gibi bir süre.
Aa,
Tabii. Yani beyindeki o hormonlarla, vücuttaki hormonlarla ilgili yapılan çalışmalarda iki yıl sekiz ay, iki yıl sekiz ay hatta günü de var.
iki yıl
sekiz gün mü on gün mü ne? Gerçekten.
geçmiş olsun, bizler devirmişiz. Geçmiş olsun.
Evet, aşk bitti. <laughs> Şimdi ama şöyle, aşıkken, aşk varken, ondan başka kimseyi görmüyorken Bu, bunu sevgiye dönüştürmek lazım. Yani nasıl olur eşine yardım ederek, hizmet davranışlarıyla nasıl olur e, dokunma, sarılma, bunu kullanarak, nasıl olur beraber nitelikli zaman geçirerek, hediye alarak. Yani aşkı sevgiye dönüştürebilirseniz ondan sonra aşk bitince gözün uyandıktan sonra da o harika bir insanla evliyim ben dersin. Ama aşkın gözü, e, aşk kör, körlüğü ortadan kalktıktan sonra bir baktın hiç emek yok, o sevgiye dönüşmemişse aşk, o zaman insanlar çok ciddi bo- bocalama geçiriyorlar.
O zaman zor değil mi?
Onun için bence burada ilişkiyle ilgili <laughs> hanımefendi, beyefendi demek ki sevgi boyutlu yatırım yapmamış eşine. Yapmadığı için de aşk bitince kadının gözü açılmış. Demiş ki ya ben bu adamla evlendim ama niye evlendim? Onun için e, burada işte o sevgiyi de sevgiye de yatırım yapmak lazım aşıkken.
Şimdi yeni evlisiniz. Hayatınızın baharında, hatta e, teyzelerimizin, babaannelerimizin, büyüklerimizin deyimiyle cicim aylarındasınız. O cicim ayları vardır ya.
Evet.
O
Balayı, reçel ayı, sonra sirke ayı.
Ha güzel.
<laughs> Aylar var. Balayı, re, reçel ayı, sirke ayı.
Şimdi bal ayındasın.
Balayında. Ama en faydalısı sirke ayı.
Niye?
Bozulmaz.
Ay, bozuluyor.
<laughs>
Sirke ayı ne zaman oluyor? Yani ilişkinin kaçıncı dönemi?
Tabii sirke ayı daha yıllar sonra, daha sonra yani.
Kaç yıl sonra mesela?
Tabii ne, otuz, otuz yıl sonra.
Bakalım ka- kaçımız sirke ayındayız?
Sirke ayı. Si He?
Kaçımız sirke ayındayız diyorum.
Kaçında, kaçımız sirke ayında bilmiyorum. Ee, yok ben balayındayım hala.
Siz sirke ayında mısınız? Ha çok güzel. <laughs> Peki diyor ki evlendikten, bakın çok acı bir tablo bu.
<laughs> Evet.
Evlendikten üç gün sonra dayak yemiş.
Oo.
Evet. Evlendikten bir hafta sonra aldatılmış.
Allah Allah.
on sekiz gün babamın evine döndüm. Hamileyim ve ne yapmam gerekiyor? on sekizinci gün babasının evine dönmüş.
Vallahi bak şimdi bunun var ya başına gelmeyecek her şey başına gelmiş. Bir, evlendin, üç gün olmuş dayak yemişsin, tamam mı? Ya şimdi dayak yedin. Şimdi bak birinci en büyük problem dayak, şiddet. Peşinden aldatılma geliyor. Hatta on sekizinci gün hamile. Şimdi bir defa dayak olduğu yerde hamilelik aman ha. Bak şimdi böyle bir kadınla, şey böyle bir adamla kesinlikle ne çocuğu ya? Sen asla çocuk yapmaman lazım. Bakın asla çocuk yapılmaması gereken bir dönem bu dönem. Şimdi döven bir adam var. Beni aşağılayan, hatta sö- sözel şiddette bile aşağılayan, seni küçük gören bir adam var. Çocuk yapma. İlişkiyi düzeltir, düzeltmez, batırır çocuk. Seni neden, senin kök salmanı sağlar. Ayrılamazsın çocuğun var diye.
Hı hı.
Çünkü bana gelen binlerce mesajdan çocuk yüzünden ayrılanama, aslında ayrıla, ayrılmak istiyor, ayrılacak şeyi de var ama çocuğu düşünüyor, ayrılamıyor.
Çocuk yüzünden ayrılamıyor.
Bak şimdi bu çok büyük tehlike. Onun için bu hanımefendinin acil ama acil hemen Anne babasını çağırması, toplaması ve bu adamla bu iş yürümez demesi lazım. He, çocuk var kızım bak dayanmayan diyorsa adamın karşısına alıp hem adamın ailesi hem kendi ailesi çok ciddi anlamda uyarmaları lazım. Ve eğer bu yapıda bir adamsa, düşün ya haftasında aldatıyor. Yani bu yapıda bir adamsa yani bu adamın iflah olması da zor.
Şimdi onu soracaktım size.
Tabii.
Böyle bir adam dikiş tutar mı?
Ya şimdi ama yine de bak yuvaların yıkılmasından yana değiliz.
Evlendikten üç gün sonra,
Elinden geldiğince eğer uyarılır, <laughs> ciddi anlamda her taraftan sıkıştırılırsa belki dikişte tutar. Ortada bir çocuk var.
hocam ben uzman değilim bilmiyorum ama şöyle tabloda bir adam, yani evliliğinin birinci haftasında gidip şiddet uygulayan, gidip aldatan adam bence hastadır, hasta.
Ama bir çocuk var ortada. Yüzde doksan tutmaz. Bak rakam veriyorum sana. Yüzde doksan tutmaz.
O yüzden aldatılan her insana söylüyorum, kadın ya da erkek. Bu noktada ne olur kendinizi suçlamayın. Çünkü biz hemen dönüp kendimizi suçluyoruz.
Yok.
Niye acaba? Bana niye bunu layık gördü?
Tabii.
Bana niye bunu yaptı diye.
Ya düşün üç günlükken döven bir insan sağlıklı değil.
Senin çirkin olduğun için değil. Sağlıklı değil.
Değil.
Aynen öyle. Üç gün e, bir evliliğinin birinci haftasında aldatan insan, e, stüdyomuza da sinek geldi.
Ama yüzde doksan yürümez.
Hoş geldi. Bahar gelince <laughs> sinekler de stüdyomuza geldi.
Evet.
Kocam internetten aşık olduğu zengin kadın için beni ve çocukları bıraktı diyor. Getirelim ekrana. Bakın.
İnternetten aşık olduğu zengin ka- kadın için.
Evet. Zengin kadın için e, hanımefendiyi ve çocuklarını bırakıp gitmiş. Üç ay sonra da geri dönmüş. Şimdi dolayısıyla soruyor. Ben affedeyim mi? Affetsem bir daha yapar mı?
Şimdi parayla mı dönmüş, parasız mı dönmüş?
Ay hocam.
<laughs> Yok şaka yapıyorum ya. <laughs> Şimdi şöyle yani zengin diye gitmiş ya.
Tövbe tövbe.
Yani oradan para tırtıklayıp mı gelmiş? Bazen şu da var ama. Yemin ediyorum sana bak öyle kadınlar var ki bak tenzih ediyorum e, bu hanımefendiyi. Kocasını bak ko- kocasını hususi bak hususi zengin bir e, kadınla ilişkisine göz yumuyor.
Yok artık.
Yemin ediyorum sana bak var göz yumuyor var var bak.
Hayır hocam.
Göz yumuyor neden? Çünkü neden para geliyor sürekli oradan.
Şaka yapıyorsunuz.
Gerçekten ya bak var. Yani neler var? Yani neler gördük bak olmaz diye bir şey yok. Ama şimdi şaka bir tarafa. Şimdi burada kesinlikle adamın ilişkisi parasal bir ilişki. Şey değil bak yani anlaşılan o üç ay sonra dönmesinden ben onu anlıyorum.
Hı hı.
Burada adam asalak çalışmayı sevmeyen bir tip gibi geldi bana. Ondan dolayı ne yapıyor? Ee, gidiyor orada gönül eğlendiriyor ve bak eşinden de boşanmamıştır o. Ayrılıp da o kadınla evlenme yok bence. Ve e, yani bu noktada affedeyim mi dersen böyle bir adam başka bir zengin <laughs> kadın buldum yine peşinden gidebilir. Böyle bir risk var.
Tekrarı yaşanır yani.
Yaşanabilir.
Peki sizi dinlemeye devam ediyoruz. Sizi dinleyeceğiz daha doğrusu şu dakikadan itibaren. Ee, evlilikte para olmazsa mutluluk olur mu? Konu başlıklarımız çok güzel. Kayınvalidenizle aranız bozuk olmuş olabilir. Bak ne güzel e, Getirmişler soruyu. Karısına çiçek almayan erkekte sevgi yok mu?
Karısına çiçek almayan erkeklerden sevgi, sevgi yok mu?
Acaba karısını bir kere bile öpmeyen erkekte sevgi yok mu? Karısının bir kere bile saçını okşamayan, bir kere bile onun gözünün içine bakıp seni seviyorum demeyen erkekte sevgi yok mu? Bunların hepsini konuşalım.
Şimdi,
Şimdi bunları söylerken herkes kendi hayatını gözünün önünden geçirmiyor mu? Allah aşkına. Eğri oturup doğru konuşalım.
şimdi evlilik yıl dönümünde beyefendiden ısrarla, tamam ısrarla çiçek istiyor e, hanımefendi.
Telefonumuzu alacağız birazdan.
Hep söylüyor bunu, bana hiç çiçek almıyorsun, hiç çiçek almıyorsun. Beyefendi yine evlilik yıl dönümü, kadın heyecanla açıyor kapıyı, çiçek bakıyor, yok. Ne getirdin diyor, kendimi getirdim. <laughs> Yürü çiçeği olmayan adam ben ne yapayım yani. Onun için yani erkek kendini getirmenin sevgi için yeterli olduğunu zannediyorsa yanılıyor. Öyle bir şey yok.
Hocam erkek kendini getirsin ama kendini getirirken de hayır hayır boş değil, bana kalırsa biz kadınlar için söylüyorum.
Boş gelmesin. Evet.
Kendini getirirken de o sevgisini getirsin, ilgisini getirsin, şefkatini getirsin.
Evet. Çiçeği de getirsin ya. Niye getirmesin?
Çiçeği getirsin.
Getirsin ya.
Ağanın eli tutulmazmış.
Ağanın eli tutulmaz.
<laughs> Alo, alo, alo.
Alo alo. Hadi.
Alo. Tabii biz bu kadar konuşunca sizin yüzünüzden oldu hocam.
Vallahi ya. Benim yüzümden. Benim çenem açıldı bugün.
<laughs> Sizin yüzünüzden.
Ya yıllarca susmuşum yani.
sıfır iki ee, sevgilim üç taşlı pırlanta yüzük aldı.
O...
Wow, güzel.
Vay.
Ama aynı gün beni aldattığını öğrendim.
Allah Allah.
Yüzüğü satayım mı yoksa bilmiyormuş gibi yapıp takayım mı?
Bu, bu da iyi, yani zor bir soru. Yani şimdi yüzük güzel ama aldatmak kötü. Şimdi kardeşim madem seviyorsun niye aldatıyorsun? Bak yüzük almışsın, seviyorsun. Yani
Aldatan adam niye gidip pırlanta alıyor buradakini?
e, affettirmek için daha büyüğünü almıştır o. Küçük alacakken.
Ama hayır, bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Daha bakın burada kadın bilmiyor aldatıldığını. O yüzüğü parmağına takıyor.
Hayır hayır o biliyor vicdanen.
Ha, vicdanen.
Vicdanen o biliyor. Biliyor ya, ondan mesela bir taş alacakken o aldattım bari üç taş alayım diye vicdanen kendini rahat. Çünkü bakın eşiyle kaba davranan erkeklerin bile aldattıktan sonra kibar davrandığını gördüm ben eşine.
Öyle mi?
Tabii vicdanen rahatsızlık duyduğu için.
Davranmayanlar da var ama.
Davranmayanlar da var. O da, o da şundan kaynaklanıyor.
Var.
Vicdan bitmiş olan insanda artık.
Evet. Allah'ım ne verirsen vicdanlısını ver ya.
Yani ve, ve vicdansız bir insan. Tabii ya vic, vicdan bitmiş onlar.
Gerçekten çoluğumuz çocuğumuz var.
Çoğu vicdanlı insanda üzüldüğünü gördüm ben.
Hattımız.